Makyaj yapmayacağım çünkü sette yapıyorlar zaten. Bugün bir saat falan erken geldiğim için Starbucks'a gidip kahve aldım. Her zaman böyle bir vaktim olmuyor. Hatta bazen Starbucks açılmamış oluyor. O kadar erken gelmiş oluyorum. Çünkü set saati daha erken oluyor. Ama bugün şanslıydım. Burada Sevgi var. Hazal karakterini canlandırıyor. İmdadıma yetişti. Ben hani 2 saat önce geldiğim için o da geldi. <laughs>
Kanka telefonda oluyormuş da böyle birazcık kötüymüş.
Ben Sevgi'ye dedim ki ben biraz hani anksiyete yaşadım böyle kamerayı tutarak yürüyerek dedim. Sevgi de işte ne var ben yapabilirim dedi. Böyle telefonla yapıyordu. Sonra kamerayla
Biraz zor oldu.
neden böyle hissediyoruz peki? Yargılanıyor muyuz sence?
Yargılanırsak yargılanalım. İyi yaptım mı?
İyi yaptım.
Yaptım. Nereye gidiyoruz?
Kafam karıştı. Şuradan gideceğiz. Sen de gelsin.
Giriş kısmı çektim.
Ben mesela lisede ana videoları çekiyordum. O zaman daha rahattım. Böyle kamerayı direkt çıkarıyordum. Ama şimdi yıllarca çekmediğim için bir utandım.
Utanma.
Tamam.
Ben de utandım da. <laughs> Bir şey olmaz.
Tamam. Zorlu zor bir AVM yani. Keşfetmen gerekiyor. Labirent gibi biraz. Değil mi ama?
Zor, zorlu zor bir AVM.
Mesela Ankara'da AVM'ler çok kolay. Hepsinin düzeni böyle belli. Ama zorlu bir karışık böyle çıkıyorsun, giriyorsun. Evet, direkt böyle yalnız Bükre'nin suratına direkt kamerayla girdim. Yani hiçbir merhaba hoş geldin demeden.
Bir şey söylemek istiyorum. Bugün bu kabın aynısından almaya karar vermek üzereydim.
Gerçekten mi? Ben de yeni aldım.
Lakin bunu aldım. İyi ki almamışım, işte olurdu.
Reels da yaparız ya. Merhabalar, çok gerginim çok biliyorsun olarak.
Neden sinirlisiniz?
Bilmiyorum, dünyayla bir sorunum var bu ara. Onu halledeceğim inşallah.
Şu an öğrendim Bükre'nin İspanyolcası çok iyiymiş. Benim de İspanyolcam A1 falan.
Hablar español ahora. ¿Y qué quieres me decir? <laughs>
Hiçbir şey anlamıyorum. No hablo español no bien. Adios.
Adios.
İyi günler.
Bir şey kaldı mı?
Şimdi karavanımızı bulacağız. Her şey için karavanlar oluyor. Bura kostüm. Bura saç.
Da bura. Evet.
Gelirsiniz.
Geleceğiz.
Karavanda kimlerle olduğumuz karavanımız her gelişimizde değişiyor.
Aylara, Ağustos'la alakalı.
Çekiyor muydu?
Çekiyorduk.
Yok mu Türkan yine öptürmedi. Yeni ayın, Ağustos'un ilk günü.
Çünkü ipucu ver.
Bugün enerjilerimiz yüksek retro olmasına rağmen. Bakın anneciğim de geldi, küçük kuzum.
Merhaba. Retro beni çok gıcık ediyor.
Herkes aynı şeyi konuşuyor. Niye netlemedi bu beni? Çok güzel bir ay olsun. Bize çok güzel şeyler getirsin. Hepimize şifa olsun. Gönüllerimize, içimize, kalbimize, aklımıza.
Burada oturup böyle makyaj yapabilirsiniz ama zaten makyajı makyaj karavanında yaptığınız için çok da gerek kalmıyor. Sadece mesela Bükre kendi makyajını yapıyor o yüzden.
Artık yapmıyorum.
Artık yapmıyor musun?
Yoruldum.
Ha. Bir de ben bu ışığı çok seviyorum yani bence tam böyle fotoğraf falan çekilmeli. Neyse ki klimalar var.
Burada kim var?
Biz varız.
Kızlar. Birinizi saça alacağım.
Hı hı. Geleyim ben.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sırayla çağrılıyoruz. Bizi hazırlıyorlar. İşte saç karavanına gidiyoruz, makyaj karavanına gidiyoruz, kostüm karavanına gidiyoruz. Burada bir masa var. Kettle var ama bunu hiç kullanmadık. Burada sularımız var. Mikrodalgamız var. Hiç kullanmadık. Koltuklar var. Genelde burada yatıyoruz. Güzel bir manzaramız var. <laughs> Çöpler falan. Şöyle bir deniz manzaramız var. Şimdi yemek yiyoruz. Normalde böyle yemek yeri oluyor. Tepsilerimizi orada hazırlayıp karavana geliyoruz ama bugüne özel böyle dışarıdan söylediler bize. Sağ olsunlar. Bükre makyaj ve saçtan geldi ve evet, saçını hiç beğenmemiş.
Şunu çek Allah'ını seversen. Yemiyor bu kız ya böyle.
Biz de çok beğendik.
Videoya ben giriyor muyum?
Başka bende yok.
Kamera arkası videosu.
Fırça yok, fırça yok.
Her yerde. Her yerde.
Bakar mısın? Böyle bir şey değil mi?
Hı hı.
Story'miz yok mu o zaman?
Story'miz var. Sevginin saçı köpükleniyor.
Köpürüyor.
Sıra sende.
Gidecek olursak gelirim.
Evet, sıra bende. Düz. Herhalde. <laughs>
Geldim. Saçtan çıktım şimdi.
Siz nasılsınız?
İyiyiz valla, nasıl olsun? Senin nasıl gidiyor? Keyfin nasıl?
Ben de iyiyim. Dün işte bu programa gittik. Oradan çok geç çıktım ben.
İyiymiş. Süper.
Bu ip ya ne ya?
Kameram beni yarı yolda bıraktı. Şarjı bitti ve ben yanıma gereksiz tüm şeyleri alıp kameranın şarj aletini almamışım. iPhone'umuzdan devam. Yanıma gelsenize.
La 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 bir şarkı söyle şirinle.
Çok bekleyince biz.
Hey. Bak bir
<laughs> Aşırı enerjiksiz. Kim başlamak ister?
Bükre başlasın.
Tamam.
Efendim Deniz çok terbiyeli, hoş, enerjik, neşeli. Makyajımızdan zaten belli olmaktadır. Renkli bir karakter Deniz. Doğrucu bir karakter severim. Ben de dobra ve doğrucu bir insanımdır. Çünkü kendi hayatımda, gündelik hayatımda. Yürekten iyi bir kızdır. Bir kadındır.
bizi koruyup kollar.
Çok güzel. Bükre de Buket'i canlandırıyor. Ha. Bükre de Ceren karakterini canlandırıyorum. Ceren, Bilge sence ne diyeceğim? Ceren'e ne denir? İki kelime.
Joker eleman.
Evet, Ceren bir joker eleman.
Ceren Joker eleman.
<laughs>
Aslında en umursamazımız Ceren gibi geliyor bana.
Ben miyim? Bence ben biraz safım. Biraz Hazal'ı anlatsana bize.
Evet. Saf bir karakter en basit haliyle. Çapkın bir kızımız. Beş karış bir aklı havada gibi. Deniz olmasa kafayı
<laughs> Sonra gecikmeli güldü.
Erkekleri seviyor.
Erkeklere bayılıyor.
Bayılıyor.
Bence mesela ilk Deniz evlenir.
Bence de.
Ay yok ya. Bir şey diyeyim mi size, ben söyleyeyim mi?
Evlenmez mi?
En çabuk yani eğer Hazal olmazsa
Bence Hazal ilk evlenmez çünkü Hazal'ın kafası karışıyor.
Hazal istiyor çünkü. İsteyen evlenmez. İstemeyen evlenir.
Bence de. Bir de Deniz en mantıklımız dersek bence...
o zaman Tuğçe evlenir abi.
Tuğçe Bahattin'le evlenebilir.
Ya da Tuğçe, evet, Bahattin'le evlenebilir.
Tuğçe Bahattin'le evlensin zaten.
Ben evlenmeyecek bana ben evlenmem gibi geliyor.
Sen bir beğenmezsin gibi. Hep bir kusur.
Evlenmem gibi.
Deniz artık bir Alp'le evlensin valla.
Evet, Deniz Alp'le evleniyor. Görüşürüz.
Evet bir bükre
Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Bizim böyle denize girme gibi planlarımız vardı, hayallerimiz vardı ama hatta bir gün bayağı güzel niyetlendik. Mayolarımızı yanımıza aldık ve hep güllük güneşlik olan hava birden kapandı. Yani tek kapalı olduğu gün <laughs> fırtına çıktı.
Fırtınayız.
Başrolün Alize'nin arkadaşlarıyız ve otelde hep beraber staj yapıyoruz. Ve üniformalarımız böyle uzun ve çok sıcak bir hava.
Sete gidiyormuşuz.
Merhaba. Buyurun sete geçebiliriz.
Değil mi?
Ev vakti.
Oley! Saat 10 bu arada. Tekrar kavuşacağımızı biliyorum. Belki yer diye koydum ve çok komik duruyor.